Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün PKXD'ye yeni gelen yer çekimi güncellemesini inceleyeceğiz. Ve ayrıyeten de Kurban Bayramınız kutlu olsun. Öncelikle ben Flame takımını tuttum kendi ana hesabımda ama sizin için Leaf ve Voltz'un takımını da tutacağım. Onu da farklı hesaplar açarak tutacağım. Öncelikle sıfır yer çekimi etkinliğe bakalım. Ben bunu zaten aldım. Eğer premium bileti etkinleştirirseniz astronot gibi bir kıyafet veriyor size. Ay, kıyafet ne? Kıyafet veriyor. Ve şu birincide olan 150 şey gibi şeylerle kıyafet veya işte hayvan falan alabiliyorsunuz. Evcil hayvan. Ve şimdi öncelikle size buraya gezdirmek istiyorum. Şurada ben almamıştım. Bunu alayım. Flame'i tuttuğum için. Burada kutuya falan az kalmış. Ben Flame'i tuttuğum için bana kırmızı tarzı geliyor. Ama eğer siz Voltz'u veya Leaf'ı seçerseniz ona göre renk gelir. Ya birinci olacaksınız ya ikinci ya da üçüncü. Burada da şey arttırma şeyi var. Burada Voltz'un koltuğu, Leaf'ın koltuğu ve Flame'in koltuğu. Bu bence de. Bu arada bence bu sefer Leaf birinci olacak. Çünkü Leaf sonradan geldi ya. Bence o yüzden ben öyle düşünüyorum. Ama bence Leaf diye bir takımın gelmesi çok iyi olmuş. Devam edelim. Burada XD Race gelmiş. Böyle bir ev gelmiş. Gerçekten çok güzel görünüyor. Burada Voltz için ayrılmış bir bölüm var. Bu şekilde. Bu arada bu koltuk size gelecek. Bu arada koltuk gerçekten çok iyiymiş. Burada da Flame için ayrılmış bir bölüm var. Bana da bu koltuk gelecek. Ha, oturma şey biçimleri çok tatlı. Şurası da Leaf için. Bu şekilde. Leaf seçenlere de bu koltuk gelecek. Bence Voltz'un koltuğu daha güzel. Bisiklet falan boyama yerini buraya almışlar. Yeri normalde farklı bir yerdeydi. Robot her zaman gibi değişmiş. Bakalım şuradaki tavşan ne yapıyor? Tavşan neredeydi?
Bilmiyorum. Bu evi gezelim, ondan sonra mağazaya bakalım bence. Evet, eve girişte bizi böyle bir yer karşılıyor. Aa, uzay evine çok benziyor. Uzay evinde de böyle bir şey vardı. Gerçekten uzay evine çok benziyor. Ama uzay evindeki gibi tam ortada deniz tarzı bir şey yok. İkinci kata çıkalım. Böyle. Üst katta görebiliyoruz. Üst katta hareketli duvar kağıdı var sanırım. Bir an kayboldum sandım. Üçüncü kata çıkmak için. Burası çok büyük. Üçüncü kata bakalım. Giremedim. Bu arada arkadan sesler geliyorsa çok özür dilerim. Bir de sesim için özür dilerim. Burada her zaman gibi sürpriz kutu var. Ya, bin şey çıktım. Hareketli duvar kağıdı. Bir dakika, oyunum dondu. Evet. Burada da balkon var. Ama girilmiyor sanırım. Evet. Şimdi alt kata atlayacağım. Birinci kata inip çıkalım evden. Ya da bence burada bakalım mağazaya. Şunu alayım. Kesin ya Sultan Papağanı ya da kar baykuşu çıkacağını düşünüyorum. Yani. Şimdi ben bunları videoyla alacağım ama bunu alacağım. Şey çıksın istiyorum. Etkinlik bileti. Aslında 2000 şeyi de istiyorum bayağı. 2000 bileti. Şimdi beraber açacağız. Çok heyecanlıyım. Güzel. Yani normal. Şimdi bu şekilde alabiliyorsunuz. Madalyaymış bu arada bunun adı. Ben şuna çok istiyorum almak. Çok güzel duruyor. Özellikle kanatı. Eti de bayağı güzel.
Şu baykuş şeye benziyor. Bir tane İngilizce şey var ya, uygulaması. Bunları da yine almak isterim. Bu arada bence 3 takım da çok başarılı bir takım. Bu arada burada bedava şeyler vardı. Ben daha önce Leaf ve Voltz'u tutmadığım için <clears throat> bana bedava kıyafetler geldi ama Flame'in gelmedi. Çünkü Flame'in zaten bende vardı. Bu şekilde böyle özel kıyafetleri de var. Uçan kaykay. Çok iyi. Bu kıyafet de bayağı güzel. Ha, çok tatlı. Kulaklığı bayağı iyiymiş. Flame yoldaşı. Çok tatlı. Yine bu da. Ben şunu almak istiyorum. Hatta almışım, deneyelim. Zaten param az yani. Keşke harcamasaydım ya. Voltz'a bakalım. Yine benzerler. Bunun fiyatı yine düşmüş. Evet. Bunda da bayağı şey var. Kıyafet. Ben şu evi çok istiyorum. Danslar gelmiş. Şunu almak istiyorum gerçekten. Uçuyor değil mi bu? Evet, uçuyordu. Keşke alabilsem. Çünkü gerçekten geçen alamadığımda çok üzülmüştüm. Bunu da merak ediyorum. Başka ne gelmiş? Bu şekilde iki ayaklı Doberman falan gelmiş.
Bu çok güzel. Bu arada benim kombinim artık böyle olacak. Böyle bir arkadaşım da 980 puan yapmış. Büyük bir başarı. Zaten buraları gezdik ama bir şeye de bakalım bence. Öbür kısma. Yani şuradan bahsediyorum. Şuna bir hemen girmek istiyorum. Bakalım ne verecek? Para mı verecek? Bu arada arkadan müzik sesi geliyorsa kusuruma bakmayın. Şuradan geçelim. Ne verecek? Aa, 40 şey verdi. Çok güzel. Arkadaşlar bir dakika. Aa, bunu da verdi. Ne kadar oldu benim? 190 oldu. Bir şey alamıyorum. Bu ne? Buraya bakalım mı? Burada galiba profilde Özgüç TV var diye tahmin ediyorum. Orada pek bir şey yoktu. O yüzden çekemedim. <clears throat> Şimdi aldığım uçan kaykayı denemek istiyorum. Bu büyük ihtimalle. Yok, bu değilmiş. Kaykayı almamış mıydım? Buraya bakayım. Heh, gelmiş. Oo, gerçekten çok iyi. Bayağı havalı duruyor. Neyse arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Dediğim gibi tekrardan iyi bayramlar. Umarım güncellemede istediğiniz kadar madalya kazanıp istediğiniz kıyafetleri alabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet.